Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün elimde şöyle bir ürün var. Würth'ün motor temizleme spreyi. Bununla 3 senedir yıkanmayan, temizlenmeyen bu motoru temizleyeceğiz. Beraber uygulamasını yapacağız. Önce ıslak nemli bir bezle arkadaşlar böyle bir sileceğim ben. En azından üzerindeki tozlar gitsin. Bunda dikkat etmeniz gereken olay motorun çalışır olmaması lazım. Artı sıcak olmaması lazım. Şu an benim motorum biraz sıcak. Kaputu açtım. Burada hem soğusun hem de böyle üzerini kaba taslak sileyim dedim. Ondan sonra ürünümüzü uygulayacağız. Arkadaşlar bezle silebildiğim kadar bu şekilde sildim. Şimdi bakalım şunun üzerinde yazan talimatlara: binek, araç, motosiklet, makine için uygundur. Şurada diyor ki 20 santim mesafeden sıkınız. Biraz böyle tazikli atıyor zaten, birazdan göreceksiniz. Onun dışında ben sadece şey yapacağım. Şu beynin üstünü poşetle kapatacağım. Şununla. Bir de şurada Amerikan Park var. Onun üzerine de şu bezi atarım. Oralara gitmese de olur. Şöyle kapatacağım. Bir de şu beynin üzerini kapatalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü hepsini boşaltacağım. Birkaç video izledim. Kimisi hepsini boşaltmıyor. Daha sonra kullanırım diye ama hepsini boşaltacağım. Bakalım gözle görülür güzel bir etki olacak mı? Beyni kapattım. Başka zarar görecek bir şey yok gibi şu an. Kamerayı tripoda sabitleyeyim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ürünün üzerinde iyice çalkalayın yazıyor. Ben de bayağı bir çalkaladım. Başlayalım. Şu mesafe benim için yeterli.
Biraz belki rüzgardan o kadar etkilenmiyor ya. Farkı hemen gösterdi. Kapalı ortamda sıkarsanız daha iyi olabilir. Ama o kadar rüzgardan etkilenmiyor. Gördüğünüz gibi alttan şıpır şıpır damlıyordu. Tahmin edebiliyorum. Bayağı bir tazikli. Evet, şu an rüzgar yokken daha güzel sonuç veriyor. Ben bunu biraz da jantlara sıkacağım. Balatalara sıkacağım. Biraz kaldı onda. Biraz fren balatalarına sıkayım. Gözle görülür bir sonuç veriyor arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Biraz aksın. Aktıktan sonra şey yapacağım. Sileceğim bezle. Bu işlemi sıcakken yapmayın. Üzerinde kurur. İyi olmaz. Evet. 500 milimlik Würth'ün motor temizleme spreyi burada bitti. Ürün bitti. Kapattım. Şuraya baksanıza, sıfır gibi oldu arkadaşlar. Daha sileceğim ben bunu.
Gördüğünüz gibi şuralara kadar. Sonuçta buraya eliniz girmediği için silemiyorsunuz. Bakın komple sıfır gibi oldu. Şöyle bezle hafif bir kurumadan. O zaten yağ gibi arkadaşlar, şey değil. Su gibi bir malzeme değil. Şu poşeti de çıkarabiliriz. Şuraya atalım. Onu da çöpe atarız. Şimdi alttan şıpır şıpır damlıyordur. Yağ paskir. Onu göremiyoruz. Şöyle aralara. Ürün benim çok hoşuma gitti. Tertemiz yaptı. Şey gibi yani, şu anki etkiyi söyleyeyim size, lastik parlatıcı etkisi var. Ha, bu daha fazla toz eder mi? İleride daha mı çok kirlenir? Bir fikrim yok ama motoru tazikli suyla yıkatmayı, yıkamayı pek tavsiye etmem. Yapmadığım da bir şey. Benzine, dizel fark etmez. O yüzden böyle çözümler daha iyi bence. Bu videoyu daha önce çekecektim arkadaşlar. Yani bu ürünü ben yaklaşık 1,5-2 ay önce 75 TL'ye aldım diye hatırlıyorum. Dün geçmişte yapmış olduğum alışverişlere baktım komple. Ürünün fiyatı 120 lira olmuş. Yanlış görmediysem 120 liraydı. Ama bence değer. Yani şimdi 120 lirayı yıkamacıya veririz diyen arkadaşlar elbet çıkacaktır ama motor yıkatmak sağlıklı diyen de var. Sağlıksız diyen de var. Ben sağlıksız diyenlerdenim. O yüzden böyle bir işleme başvurdum. Silecek hortumunu da silelim. Gerçekten sıfır gibi oldu bakın. Efsane bir görüntü oldu. Ya bunu aslında silmenize de gerek yok da. Akan akıyor zaten. Kalan kalıyor. Aralara da gireyim biraz. Güzel oldu ya. Buna benzer videolar gelecek arkadaşlar. Haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Silelim şuraları. Amerikan Park'ı kapattım. Üstünü çünkü bakın burada böyle kablolar var. Sigorta falan. Ne olur ne olmaz dedim. Aynı işlemi WD-40 ile yapsak aynı sonucu alır mıyız? Ben alırız diye düşünüyorum ama bunun spreyi tazikli olduğu için o yayarak şey yapıyor. Bu tazikli ileri attığı için oradan bir artısı var. Bir de gramaj olarak da WD-40'tan daha çok.
Şöyle sileyim. Bence harika oldu. İlla Instagram'da görüyorsunuzdur böyle kısa kısa reels videolar şeklinde. İşe yarıyor mu yaramıyor mu alın size. Test etmiş olduk arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Ayda bir olmasa da bu işlemi 2 ayda bir yaparım ben arkadaşlar. Sıfır gibi oldu. Motor yıkatmanıza gerek yok. Şöyle. İşlem bu. Jantlara da sıktım ama sonuna denk geldi. Akmıştır illaki buraya. Aynen bakın. Akmış ama bu bezi oraya aktığını bakın görebilirsiniz. Şuradan alayım. Arkadaşlar komple pisliği, yağı, pası, kiri alıyor. Zaten üzerinde de öyle yazıyor. Aldığı söyleniyor. <clears throat> Biraz daha sileyim, parlatayım. Bir de bittikten sonra bir fotoğraf çekeyim. Sizlerle paylaşayım. Şuralara hiçbir zaman el girmiyor. Ama bakın ona rağmen gördüğünüz gibi böyle sinek ilacı gibi kokusu var. Çocukken hoşumuza giden koku vardı ya arkadaşlar. Öyle bir kokusu var. Gerçi hala hoşumuza gidiyor bu böyle kokular da. Öyle. Şu amblemi soracaksınız hemen. Orijinal amblem bu arada arkadaşlar. Şu kaputta gördüğünüz amblemin aynısı. Kendim taktım yani. Soranlar oluyor aracın kendisinde var mıydı diye. Öyle bir şey yok. Kendim aldım ve taktım. Mazot filtresini de parlatalım. Şöyle. Şuraları da. Evet, güzel oldu bence. Motor takozları. Ama bir kutu beni tatmin etmedi. Bir tane daha almış olsaydım basardım yani. Böyle keyifli bir iş çünkü. En azından şu aralara falan daha iyi girerdi. Şuralara falan. Ve gözle görülür bakın. Şu parçadan anlarsınız kendi kendine. Hiç silmesem de sökmüş atmış. Arkadaşlar video bu kadardı. Hoşunuza gittiyse, yararlı olduysa videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarzda benzer videolar gelecektir Fiorino ile ilgili. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.